Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılımı videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 10 tane kutumuz var arkadaşlar. 10 tane kutuyu şimdi açıyoruz ama ondan önce ilk önce bir tur oynayalım arkadaşlar. Hemen bir tur oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu 20 izlenmeden artık video atmayacağım. 20 izlenince yapacağım. Benim için ikinci kutuya da gittim. Bak bak bak. Neyse. Ne gibi şeytan seni. Ne gibi şeytan seni. Abo öldürüyor beni zaten. Lan nasıl ya? Sonuncu olduk ya. Neyse. Biz bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen 10 tane kutumuzu açalım. Aha. Sağda bir kutu var. Sağda bir kutu var. Aha. Bakın şimdi ne yapacağım. Allah. Seni daha güçlendirmedim ya. Aha, öleceğim. Aldım onu, kaçıyoruz. Kaçıramıyoruz. Hayır. Öldüm ya. Ama öldüm ya. Neyse. Şimdi de bir de şimdi tabii ki de savaşçımız. Savaşçımız. Bu arada. Bu. Bu. Atıyor. Erkek adam. Gerçekten de iyi bir oyuncu. Alttakine gideceğim ilk önce. Bak bak gelme. Hayır. Hayır. Sen onu istediğin kadar al sen. Sen öl şimdi sen. Hadi. Oh, seni alalım ilk önce. Ama onu alamadık ya. Çünkü bak bak. Oradan iki elmas var. İki zümrüt var. Birine sıkıyor. Biz o sıktığını önden alırız diyecektim ve aldık. Hayır. Git. Git lan. Bakın şimdi buraya o şeyleri attım ya okun. Şuradan. Ulti boşa gitti. Ultimiz boşa gitti. Olmuyor. Aa, önüme düştü sen şimdi. Ben alacağım. Ben. Yes be. Yes be. Şuraya koyalım. Kaç. Kaç kaç kaç. Aa, geri zekalı. Aha, öl. Ölmez be canım abi. 7 tane var ya. 3 2 tane sen öl şimdi. Ölür müsün lütfen? Öl. Ölmen gerekiyor. Heh.
Bak şimdi. Vuruyorum. Ha, beni çekti ve şimdi kendisi. Hayır ya. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, şimdi kutuyu açalım. Tamam yeter. Hadi. Arkadaşlar. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Leon istiyorum. Ve hadi be. Hadi bunda çıkacak. Ne çıkmadı ya? Çıkmadı. Oo. Karakter çıkmıyor artık arkadaşlar ya. Bak bak çıkıyor. Oy. Karakter çıktı. Karakter çıktı arkadaşlar. Karakter hemen hemen. Şimdi çıkmadı. Arkadaşlar bunda çıkacak. Hissettim arkadaşlar. Bunda da çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Fatih helal. Amin. Amin. Çıkar inşallah amin. Leon istiyorum. Ya bir şey çıkmadı. İki de çıkıyor. İki de çıkıyor. Ve o yine çıkmadı, Allah kahretsin. Şimdi çıkıyor. Hop 1 2 3. Leon. Ya Allah'ım ya, bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ım bu ne ya? Hemen. Hadi. Allah'ım ne olur bana ya. Ya bir bak ya, ayıp ya. Ya harbiden de ayıp ama ya. Ayıp ya. Gerçekten ayıp ya. Arkadaşlar bir karakter çıktı ve yeni bundan çıktı. Ne bu? Konut anında iki mermi doldurur. Maç başında kullanım hakkı 3. Tamam. Güzel bir şey. Ama koltuğa geldi işte, o sıkıntı. Zamanı var mı? Yok. Tamam iyi. Şimdi arkadaşlar bir defa da yeni çıkan karlı deneyelim. Bu beni ilk öldürendi. İlk öldüren hayvan. Arkadaşlar ses falan geliyorsa kusura bakmayın. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Let's uncover the mystery of history.
Abi çok iyi. Ama bunu seviyeyi güçlendirmek gerekiyor bunu. Seviyeyi bunda çok güçlendirmemiz gerekiyor. Sen de tamam, bu gitti. Şimdi seni de alalım. Seni alacağım, bekle. Bak. Hayır, biri geliyor. Hayır hayır, savaşma orada. Tamam, sen şimdi adam geliyor. Ya nasıl ya? Ama ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu video 20 gelirse yeni bir video atacağım. Görüşürüz. Bay bay.